Na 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 na. İçine attı attı, sustu sustu, şimdi gelmiyor dile. Na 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 na. İçine attı attı, sustu sustu, şimdi gelmiyor dile. Çok duygusal bir insanım, marifet sayılmaz. Beni üzebilmek, sessiz sedasız gitmekte ne var? Mühim olan izin alıp gidebilmek. Hiçbir şey olmamış gibi yapabilirim, avutabilirim kendimi belli bir süre. Yine de zamanla senin unutulabileceğine inanmıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi yapabilirim, avutabilirim kendimi belli bir süre. Yine de zamanla senin unutulabileceğine inanmıyorum. Na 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 na. İçine attı attı, sustu sustu, şimdi gelmiyor dile. Çok duygusal bir insanım, marifet sayılmaz. Beni üzebilmek, sessiz sedasız gitmekte ne var? Mühim olan izin alıp gidebilmek.
Hiçbir şey olmamış gibi yapabilirim, avutabilirim kendimi belli bir süre. Yine de zamanla senin unutulabileceğine inanmıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi yapabilirim, avutabilirim kendimi belli bir süre. Yine de zamanla senin unutulabileceğine inanmıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi yapabilirim, avutabilirim kendimi belli bir süre. Yine de zamanla senin unutulabileceğine inanmıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi yapabilirim, avutabilirim kendimi belli bir süre. Yine de zamanla senin unutulabileceğine inanmıyorum.
Bravo, bravo Kemal Doğulu. <laughs> Şahanesin. Kızlar, geliyorum hemen. Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Bu gece bir eleme yaşayacağız hep birlikte.
Teşekkürler.
İçinizden biriyle vedalaşacağız. Son yıldızlar, taçlar sahiplerini bulacak. Oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, kızlarımıza baktığınız zaman bir eksik görüyoruz. Sima Şerafettinova bugün bizimle değil, bundan sonra da bizimle olamayacak. Çünkü yarışma kurallarına aykırı davranışları nedeniyle daha önce uyarılmasına rağmen herhangi bir düzelme söz konusu olmadığı için yapımın kararı ile diskalifiye edilmiştir. Bu haberi sizlerle paylaşmak isteriz programa başlamadan önce. Tabii ki bu gece bir eleme olmayacak anlamına gelmiyor. Yine bu akşam biz aynı heyecanı yaşayacağız. Yarışma kaldığı yerden devam ediyor. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmış olduk. Sevgili jüri üyelerim.
Canım.
Ah canım.
Ne güzel şarkıyla açtık.
Nefis.
Ya. <laughs>
Ah.
Bu ne şarkı, bu ne
Nasıl güzel.
Soner Sarıkabadayı yine yaptın
duygu.
Yapmış yapacağını değil mi Soner?
yapacağını.
Tam damarda vurdun ya Kemal, yapma bunu bize Allah aşkına.
Soner çok güzel şarkı yaptı, hediye etti. Erdem Kınay da aranjesi şahane.
Ay süper, süper, süper.
Ya. Çok heyecanlıyım.
Yani ve arızadayım canım.
İnanmıyorum diyorsun değil mi?
İnanmıyorum.
İnanmıyorum.
Bu versiyon biraz daha hızlı
<laughs>
İnanamıyorum.
değil mi?
Dans, inanmıyorum.
İnanmıyorum yani.
Asla. <laughs>
Asla yani.
Hiçbir şey inanmıyoruz artık.
Bu yaz senin yazın Kemal.
İnşallah bizim
Vallahi.
İnşallah.
yazımız. Hep beraber eğleneceğiz.
Hep beraber.
Aynen.
Senin başarın bizim başarımız.
Tabii canım, her zaman.
Aynen öyle karşılıklı.
Biz aylardır
Çok teşekkür ederim.
Yani 2014'te başladık, 2015, neredeyse 2016-17 galiba beraberiz.
Gideceğiz.
İnşallah.
<laughs>
Onun için üzüntümüz hepimizin, sevinci de
İnşallah.
Aynen aile aile olduk.
hepimizindir. Ay ben tabii ailenin yaşlı.
<laughs>
Annesi ya yok ya anne değil.
Ne annesi be, terbiyesiz.
Ay! Yok Big Mama dedim,
Ablası.
Reis, reis.
Big Mama.
Reis.
Aa, anne diyor bana bak.
Ya Don anne, Don Mama.
Reis ya.
Don Mama.
Anne istemiyor.
<laughs>
Hayır, senin dediğin güzel.
Reis.
Ne o?
Reis.
Ne?
Reis.
Reis.
Aa, reis dedi bana.
Tabii.
<laughs>
Reis ne demek ya?
Bana reis dedi.
Reis.
Reissin anacığım.
Tabii.
Ne demek reis?
Baş.
Büyük başkan.
Gidersin, ararsın, konuşursun, anlarsın.
<laughs> Anlatırlar. Bileti alırsın, uçağa binersin, gidersin.
Ay tekrar beni yoruyor bak.
Reis ne diyor, manyak mı ne?
Ya ben hep kısa yol buluyorum ya. Don Mama bak. Ağlama anne.
Aa, gitme kalk yanımdan ya, deli bu.
Ya Ivana ne yapıyorsun ya?
Kalk kalk.
<laughs>
Pam.
Ah.
<laughs>
Ağlama anne.
Bak saçımı bozuyor ya.
Evet.
Ay deli bu. Ay bugün cuma, bugün çocuklar, ay akşam da var daha. Ama bugün cuma, bakın, bakın, bakın ablanız bakın.
Cuma şıklığı.
Bakın.
Aa hediye. Aa.
Nerede hediye?
Unuttun tabii. Unuttun.
Biraz sonra.
Biraz sonra, tamam.
Ay.
O zaman podyumun açılışını yapalım.